Baktım halımız bozulmuş, düzelteyim dedim. Kim almış bu da? Çirkin bir oğlan mı almış? <coughs> Elhamdülillah. Hava bugün güzel, çok güzel. Nedense kimse işe gitmemiş, terbiyesiz. Niye gitmedin işe? Mamaları diplemişsin. Mama koyalım da size. Frenk üzümümde üzüm var. Çok tatlı. Heyecanlandım da size göstereyim dedim. Ben burada içeride kaldım biliyor musunuz? Kapıyı hızlıca örttüm. Kapandı o şey. Kaldım. Aradan bir şey sokuyorum. Yok, telefon yok yanımda. Şurada camdan fırladım dışarı. Zar zor. Ya hani bana bir bidon falan tak dediniz ama. Bunda frenk üzümü var. Bir tane de bidonum vardı. Taktım. 2-3 tane vermiş. Maşallah. Ay ne kadar güzel canlanmış değil mi? Çiçek de açar bu yavaş yavaş. Bunda da hafif hafif yeşil şeyler başlamış. Şöyle görüyor musunuz? Canlanmaya. Onu kapattım. Onda 3 tane üzüm var. Frenk üzümü küçük küçüktür. Bu da beyaz üzüm. Çekirdeksiz beyaz üzümü çok severim. Taze çarşı ekmeğiyle. Buna da bakın, kendisi büyümek istiyor. Hadi dedim büyü. Yaprakları da çok güzel. Tabii tadını bilmiyorum. <laughs> Kız bunlar bence ot galiba. Hani dedim ya, şunun tohumlarından dökülenlerden biri de olsa belki çiçek açar diye koydum ama bunlar yabani ot gibi geliyor bana. Neyse, zararı yok, dursun bakalım. Dediğim gibi kimse işe gitmemiş. Bu tekrar yeniliyor kendini. Çavuşun elinden kurtulduğu şekliyle. Fatma ablaya gideceğim. O çağırdı ama şans yok şu anda evde. Beklemem lazım. Allah Allah. Bunu kim kemirmeye kalkmış acaba bu kadar yükseğe çıkıp? Gerçekten bunlar beni öldürecek. Şey yapsam mı ki? Ne dersiniz? Yapraklarını biraz azaltsam üzümlere gelse şey, güneş. Sonuçta bu tür şeylerde yaprak toplanıyor. Toplamış gibi farz etsek üzümler var ya arkada.
Maşallah. Büyüme. Burası sulak olduğu için tam yeri. Her saniye suyu akıyor. Zaten olmasa da ben sularım da. Yine de. Ay şurayı bilmece gibi. Heh. Hiçbir fikrim yok bunlara kim böyle yaptı. Gördünüz mü üzümleri? Bakalım ne üzümü? Ünye üzümü mü bilmiyorum ki. Hiçbir şey fikrim yok. Yapraklarla hiç uğraşamayacağım. Ama ünye üzümünün yaprağı böyle değil. Bu başka bir şey. Bu yaprak sarılmaz. Şans nerede acaba? Ben kuru mama koyayım da köpeklere. Bunlar hareketlendirdikçe <laughs> Zeytin bir şeyler çıkarıyor. Güya bu örtünün altına saklanıyor. Hadi gelin toparlanın. Zannediyor onları baş edebilecek. Bunlar artık kıpırdamaya başladı. Seni dinlemezler. Yeni nesil evlat bunlar. <laughs> Bu giriyor örtünün altında. Kuzum ya. Belki orada ikna ederim, durdurabilirim diye sesleniyor. Kimse gelmiyor bak Allah aşkına. Cevap vermiyorlar. Hiç kimse takmıyor anayı. Anayı takan yok. Kızım oraya kimse gelmez, geziyorlar. Yorma kendini. Hiç kimse yok evde. Onlar özgür gezsin annem gezsin. Kurban olayım senin anneliğine he? Yaradana. Çıldırttılar çocuğumu. Aklını seveyim. Güya örtünün altına saklanıyor. Belki gelirler diye. Kimse takmıyor ki onu. Bak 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 bak. Abo! Çok tatlıyım ben çok. <laughs> Oyuncakları da kedi odasından getireyim bari. Burada ne var? Pek de bir şey yok.
Bunların oyuncakta derdi yok ki. Koşturuyorlar. Heh. Bir de faye vereyim size, faye. Ver bakayım. <laughs> Aman diyorlar. Yatağın içi dün temizlememişim gibi sanki. Zavallı tüy dökümü mevsiminde. Ah, ah, anasına neler yapar ya Rabbim. Bu anne de pipirikli benim gibi. Takma kızım, takma bunları. Bunlar oynayıp geliyorlar. Şans bekliyorum. Gideceğim de. Melle'ye. Ah, geldi. Şans geldi mi gerisi önemli değil. Geç şans. Bir de orada 10 saat durma. Gel hey bebeklere ne yapıyorsun bir bakalım. Yeme içme faslına geçiyor şimdi. Kendine yeni bir ortam mı hazırladı? Kimse dinlemiyor çocuğumu. Hiç. Ben tüneli getireyim de oynasın bunlar. Sesi. Heh, kim gelmiş annem? Hey, ona hiçbir şey demez. Onu sever. Hele bak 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 bak. Ben bunların tünelini getireceğim. Bir de yatağını temizleyeyim öyle gideyim.
Öncelikle biliyorsunuz çok önemli.
Altının maması çok kıymetli bizim için. Tatsız tuzsuz bebek hastası mamasından kim bulsa anında şapur şupur yemeye çalışıyor. Bir tane bir şey daha göstereceğim. Şimdi bu ne yapmaya çalışıyor? Sen ne yapmaya... Aa, ay inanmıyorum. Nisan. Herkes onun mamasını yiyor ya Rabbim. Nisan sen ne yapıyorsun annem? <laughs> Anam anam. Anam anam. Koca gözleri var, küçücük vücudu var benim oğlumun. Nisan Çınar. Nisa geldi. Ah, Nisan'ı al Nisa. Şey omuzuna koy, ovala kafasını, sana ısırmaz. Şöyle şöyle çek de ısırmayacakmış gibi. Tırnaklarından çok korkuyor Nisa. Evet, şimdi bir şey göstereceğim. Burada ne var biliyor musunuz? Ben bir şey sipariş ettim. Hatırlar mısınız? Çocukluğumda halamla çok yapardık. Bakkaldan bisküvi alır, bir de lokum alırdık. Onu ezerdik böyle ekmek diyorum, lokum arası, ay bisküvi arası lokum yapardık. Ne çıkmış pekala? Ta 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 tam. Tabi biraz tükettik bunu Fatma abla da biraz azaldı. Götür şunu, ver şunu anasına.
Bence de bırak.
Vuuu, yırtar tişörtünü, tırnaklarını kurtararak şey yap. Mahveder. Aha, şöyle yapıyorsun patileri. Heh.
Hadi gidelim. Ay.
Kapat kapıyı. Anası da diyet şey yemesin. Dışarı. Bebeğini de al. Şansa bak şansa. <laughs> Peşinden gidiyor kız. Allah ben ne yaparım. Şimdi onu savurur fareler gibi. <laughs> Ona hiçbir şey demez şansa. Şimdi böyle lokum çıkmış. Dedim vardır böyle lokum. Evet varmış. Bundan böyle iki kutu aldım. Biraz yedik bunu. Fatma abla da oturuyorduk. Sonra annesi insanın her gün çobana gittiği için evde olmuyor. Fakat bu sefer bahçe ektiği için yakında. Nisa gitmiş bahçelerinde baksanıza çok çilek varmış ama bu kadarcık getirmiş bize. Çok vardı dedi. Kaç katı vardı Nisa? Bunun 3-4 katı mı?
Bayağı bir vardı evet ya. Çok var.
Yani
Keşke ya. Bilmiyorum ben kabuklarını ya.
yok getirmedin diye demiyorum. Mesela ne kadardı diye diyorum.
Bay.
Baklalar da bunları baklanın içini yiyorlar. Çok seviyorlar. Ben çilekleri yiyeceğim. Baklaları Nisa yiyecek. Baklaları Nisa'ya şettireceğim. Bu Nisa'nın olsun, bu benim olsun. Peki bakın Nisa ne yapmış ya? Bu ne becerikli maşallah deyin kızıma. Bakın. Açmış, kendi açmış, kendi. Daha 11 yaşında. Tü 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 maşallah. Bugün annesi de buraya gelirse diye hazırlık yapmış. Allah ben ne yaparım ona, neler yapmış. Kısır yapmış. Eline sağlık. İnce bulgur olmadığı için kalın bulgurdan yapmış ama mis gibi kokuyor. Şimdi Nisa Hanım'ın getirdikleriyle benimkilerle beraber. Bir de kavala kurabiyesi var ama bilmiyorum yani ona ihtiyaç var mı? Bizim başka bir şeyimiz yok. Yani hazır kurabiyemiz var. Tabii yemek de çıkarttım. Belki yemek yeriz bilmiyorum. Takılırız. Ben aslında melledeydim. Yedim bir şeyler ama şunu çok merak ediyorum. Yiyeceğim. İçinde ne var?
Peynir.
Peynir varmış. Yağda mı kızarttın?
Hı hı.
Bak ne becerikli değil mi? Maşallah. Her neyse size bunları göstermezsem olmaz. Olmaz dedim. Ama ben bu çileklerden bir bakacağım.
Evet tadı.
Kendi bahçelerinde.
Hı hı. Heh.
Çok mu güzel?
Evet tadı işte ekşi falan değil. Güzel bence.
Ha, bir yıkayayım da yiyeyim şundan bakalım.
Yıkadım ben biraz da hemen öyle getirdim yani. Çok fazla yıkamadım.
Ha yıkadın mı? Olsun.
Elimle çok fazla böyle yani şeyi koymuştum. Hani böyle sepet oluyor ya böyle işte yıkayınca geçiyor.
Harika kokuyor.
Getiririm daha çünkü çok var. Bayağı vardı.
Orada mı?
Hı hı. Tarlada da var, evde de çok var. Gene getiririm.
Çok güzelmiş. Geçen sene biliyorsunuz ben şu karşıki taşını oraya diktim. Maalesef oradaki o güneş onu mahvetti. Sizinkinde de güneş yok mu ya?
Nerede? Benim var herhalde.
Dikili olan yerde. Benimkini yaktı, un ufak etti.
Ben
Toprakla mı alakalı bilemem. Baksanıza ne güzel olmuş. Ben tabii bir çilek alanı yapacağım da. Bu sene bahçe hazırlığı yapacağım. Seneye yapacağım bahçeyi. Çünkü hepsini aynı anda yapacak şeyim yok. Her neyse ben 3. çileğimi de yiyeceğim. Mis gibi kokuyor. Ellerine sağlık şekerim. Çok teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim. Ben
Bizim kaçağın durumuna bakın. <laughs> Şu ağacın kovuğuna Şurada bir kuş yuvası var. Onlar çok girip çıkıyor oraya. Kaçak ne yapmış? Kaçak! Taze eti yesin geldi galiba. Kuş mu avlayacaksın? Seni Allah kahretmeye. Ta üst katın banyosunun şeyine çıkmış. Allah, bir gördüm onu. Bak bak, zor dönüyor, zor dönüyor. Ah sen var ya sen. Sen çok fenasın. Aşağı in, hiç seni oradan alamam. Oo, nasıl iniyor, nasıl iniyor. Seni atmaca. Tamam be, tamam tamam. Tellal. Geç. Yürü. Kim der ki burayı bugün süpürüp sildiğimi? Şöyle yakından bir görseniz hiçbir şey görmüyorsunuz. Ah. Burası süpürüp silindi bir güzel. Tabii. Sen de bebekleri uyutup buraya niye geldin? Şşş. Ne yapıyorsun hanımefendi? Soba yaktım. Son odunlarımla. Hep son diyorum ama artık. Alo. Kuzularım uyuyor. Bugün çobana mobana giden yok. Hepsi evde. Şansa bakın. Haydut çavuşa kafa tutuyor. İşte bunlar böyle kuduruk kuduruk oynuyorlar. Kırıyorlar benim şeylerimi. Ödüm koptu, geldim. Yaban mersinine bir şey mi yapıyorlar diye. Yeri tespit edemedim. Kiraz da işte şöyle dibinden verdi ama bunun bir anlamı yok. Buradan değil, yukarıdakiler olacak. Burası aşağıdan vermemesi gerekiyor. Şurada küçük küçük çıkmış. 10 yıl sonra bir kirazımız olur. Bu şebek yüzünden. Bunlar da, otlar da tabii yağmuru görünce iyice coştu, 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 coştu. Azıcık bir tanecik şey yapmak istedim ya. Şunları şöyle basayım. Değil mi? Birazcık yaban mersinine saldırı düzenlemiş otlar. Gelinciklere kıyamıyorum ya. Şerbeti falan güzel olur diyorsunuz. Muhtemelen güzel olur çünkü çok tatlı bir rengi var. Ama şu güzelliğe bak. Bak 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 bak. Bak. Melle'ye. Melle çok tatlı. Aa, kuzuma bak, kuzuma. Ya Melle ile Mamuş'u şeye koyuyorum. Kedi odasına. Kalın orada diyorum. Mamuş çünkü dışarıda kalıyor, tutturmuş. Bakayım, attım Melle'yi, çıkmış bak, o kapıyı kullanmayı anlıyorlar. Allah'ım inşallah size bir şey olmaz da büyürsünüz. Daha dur. Tam şiddetli sıcaklarda olay oluyor asıl. Bakın bu çiçekleri mesela bu benim işime yaramıyor ama bunu bile yıkmışlar. Çünkü bunlar biliyorum bunların ikisi oynuyor bu şeyde. Çok kuduruklar.
<laughs> Allah'ım ben ne yaparım onu. Bütün gün dana gibi yattınız. Bir ağaç bir ağaçtır diyerek çıktım yola. Kafaya da takınca illa yapacağım. Gidiyorum hayırlısıyla. <laughs> Bir gideyim şuradan aşağıya. Ah anam. Canlandılar ama güneşte yanmazlar inşallah. Çok değişik bir şey. Buraya mesela çilek diktim ya, yandı, mahvoldu. Hatice'nin çok güzel olmuş, bilmiyorum. Yani ben de çok suladım. Hiç alakası yok. Bakalım. Temizlenince güzel oluyor tabii her şey. Bunda ümit yok da bakarız. Sopamı alayım. Oha, burası iyice canlanmış. Şu kestaneyi halledeyim diyorum. Burada bir tane daha var. O da açılacak. Neyse bir başlayalım bakalım. Hale baksanıza, her yer ot. Şurayı kazıdım. Bir dostum çıktı buradan. Mele. Annem bu kim? Sil olacaksın be. Ay. <laughs> Nasılsın? Ay Melle, çok yoruldum. O kadar çok ot var ki çok yorucu, boyum kadar. Bu da gidiyor. Gelme buralara da seni kesmeyeyim sonra yanlışlıkla. Ah, Melle gidiyor peşinden. Ay. <laughs> Ah, çok terledim. İki tane kâr kârdır dedim. İkinciyi de yapayım da. Kestane zavallı burada sefil oldu. Ne oldu? Geliyor mu? Buraya mı geliyor? <laughs> Ay. Dayımıza bakın. Ay. <laughs> Akşam oldu ay. Bir koşturdum geldim, üzerimi değiştim. İki tane ağacın dibini kazıdım.
Kapkaranlık oldu, kaçtım. Buna da buna, buna da buna. Dayı. Anneciğim bırak bırak gezsinler. İkisi geziyor. Gece çıldırıyor. Ay, sobayı yaktım. Şimdi uzanacağım. Gerçekten pek bir ilaçla geçmeyen bir baş ağrım var. Ona tutuldum arkadaşlar. Migrenimin ilacı var ama bunun yok. Gerçekten çok zor bununla uğraşmak. <laughs> Şuna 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 şu var ya. Şu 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 şu. Kız asılı kaldın. <laughs> Efendim annem gitsin. Bu var ya bu çok cazgır. Heh. Ha anneciğim gitsin gitsin. Soluk soluğa kaldım. Altın ne var ya? Hala kapıda bekliyor. Biri giriyor biri çıkıyor. Allah Allah. Benim de gümüşüm gümüşüm. He. Sohbet ediyor annesi onlarla. Sohbet ediyor annesi. Gel. Şans gel seni bir görsünler komik komik oyunlarını. Heh, hadi git bir. Şunlarla bir oynadığını. Önce bakım şart. Şuraya oturayım. Bu da uyuyor. He? He? Ay peçetem kalmış. Kızlar çok fena. Başım çok değişik bir ağrı bu. Muhtemelen tansiyon sorunu yaşadım. O zaman oluyor bu. <laughs> O fare gitmiyor annem. O biraz salak fare. Yavaş yavaş tüneli bunlar da anladılar. Allah ya Rabbim. <laughs> Kız siz ne yapıyorsunuz? He? Kıpır kıpır. Ne oldu şimdi? Çok tatlı. Anne böyle konuşuyor sürekli onlarla. Alemler ya. Dört taneler ya, dördü bir yana savruluyor. Aynı yönde de olmuyorlar. <laughs> Evet. Bebişler çok tatlı diyorsunuz. Şansı çok seviyorsunuz. Şansçım eksiklerle gelmiş dünyaya ama başka yönden artılarla gelmiş. İyi ki bize denk gelmiş. Muhtemelen o sokakta doğmuştu. Asla yaşayamazdı. Bir vesilelerle bize ulaştı sonuçta.
<laughs> Duyuyor musunuz? Atlamaların seveyim ben. Şansın atlamaları. Şans bunlardan çok ama çok küçüktü geldiğinde gördüğümde onu. Alnına bakın. Oğlum. Birisi kurban mı kesti? Alnına kara sürmüşler. <laughs> Kim bilir nereye girdi. Aha, aha. Oyuncakla oynamaya çalışıyor. Anam benim Nisan'ıma bakın. Annem oynasın biraz. Fırlama, yorma kendini. Böyle geziyorlar. Şimdi mutlular. Şans akşam seansı. Tipe bak. Ne yaptığını bilse. Ay Şans, ne yapıyorsun çocuğu? <laughs> Annesi ne yapacak? Şans! Salak! Kızıyor o sana. İnsan hiçbir şey demiyor. Bu biraz cazgır. Ya sen bırak tuvalet işini. O bu annesi halleder onu. Ah ah. Ah Şanscığım. Bunlara da öyle baktın ya kız sen. Ay, bir şey mi geziyor ayağımda? <laughs> Şimdi hoplayacak o. Kesinlikle. Çocuğu sıkma, sık boğaz etme. Nisan'a yaptığında hiçbir şey demiyor. <laughs> Sezar mı uyuyor, Mişa mı uyuyor bilmiyorum. İşte biz de böyle bu akşamlar şimdi. Şansın eğlence saatleri böyle koşturur, hoplar. Bakın kim geliyor. Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Hey, hey! Çocuğu cılkını çıkarttım be. <laughs> Kaçtı, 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 kaçtı. Nerede bu Nisan? Ayşe? Kaçıyor. Gördünüz mü? Çok tatlılar ya. İçine hop diye hopluyorlar. Ondan inerler hop diye. Hiç kimse yastığı kullanmadı. O yüzden kaldırdım. Gene hoplayacak. Hazır olun. Çekirge.
Kapıda biri var. Evet, Altın dışarı çıkacakmış. Çık hadi. Ha? Çık buradan. Eşek seni. Çiş yapıp duruyor. Bak. Ha, bakın bakın. Toplamaya bakın şimdi. Çok rahat topluyor ama şu anda endişelendi. Vazgeçtim. İşte böyle. Şimdi ben dinleneceğim arkadaşlar. Size çektiğimiz videoları paylaşalım, hazırlayayım. Kuzular böyle mutlular. Ben bir gidip gelsem ondan sonra içim rahat edecek. Havalar da ısınıyor artık. Ah! Nasıl patlattı? Hak ettin şans. Aferin Zeytin, öyle yap anneciğim, koru çocuklarını. Burada hiçbir şey gözükmüyor ama birbirine sarılmış iki kedi var. Bak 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 nasıl geliyorlar. Hey, kuzu kuzu. Tamam. Evet arkadaşlar. Güzel dilekleriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün Melle'ye gittim. Melle geldi derken bayağı yoğun geçti bir gün. Yoğun bir gündü. Ondan sonra Nisacığım bir sürü şey hazırlamıştı. Onu da yedik. Annesi de geldi bahçeden. Şimdi de şöyle uzanıp televizyon seyredeceğim. Çünkü başım da çok ağrıyor. Şans vuruyor sarsılı. Başım gel git ağrıyor böyle. Ondan sonra uzanacağım. Biraz dinleneceğim. İnşallah uyuyabilirim. Şu sağ salim şu pazar günü geri evime bir geleyim. Gerisi olur biter. Tabii ki heyecanlıyım. Güzel bir şey, güzel bir duygu. İki çocuğumun ilki zaten. Topu topu iki çocuğumun ilkini evlendiriyoruz, nişanlıyoruz. Nişanlısı da evin ilk evliliğe adım atan kişisi. O da iki kardeş. Okuldan arkadaşlar, üniversiteden.
Biri elektrik elektronik mühendisi, biri de iç mimar. Aynı üniversitede okudular. Uzun yıllardır tanışıyorlar. 6 yıldır. Kısmet şimdiymiş. Aslına bakarsanız hani yurt dışına gitmek için hızlandırdılar ama bakalım gidebilecek mi? Şu anda her şey muallakta. Önce bir nişanı yapacağız. Her şeyin hayırlısı. Ben bir gideyim şu bebişlerimde. <laughs> Ay çok kabardı, kabardı, kabardı. Annem sen onun enerjisine yetişemezsin. İşte sonrasında devamı belli olacak inşallah. İşte arkada evde kalıcı birisi olmayınca çok zor oluyor. Sağlıklı 3 kedi de olsa, 4 kedi de olsa, anlaşan ve sağlıklı 5 kedi de olsa çok sorun değil. Ama sağlıksız bir kedi işin zorlaştırıyor. Anlaşamayan kedi olunca da zor oluyor. İşte bebek olunca <laughs> daha zor oluyor ama olsun inşallah bu sefer de sağ olsun Nisacığımla halledecek inşallah, güveniyorum. Hava da sıcak. Mamuş da dışarıda kalmayı yeğliyor çoğunlukla. Melle de kalıp kalıyor, kalmıyor, önemli değil. Evde fazla kedi yok. Bebekler ve zeytin olmasa evde gece kalan en yani kesin kalan 3 kedim var şu anda. Tabii bebek ve şeylerle beraber 7 mi? Evet 7. Diğerleri belli olmuyor. Gidiyorlar, geliyorlar. Her neyse yine konuşuruz bakalım, daha var. Bugün de bu akşam oldu. Sizlere iyi akşamlar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.